Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bitcoin'de aşağı doğru bir çekilme başladı. Aslında gördüğümüz son güzel yükselişten sonra kimse bu düşüşün gelmesini beklemiyordu açıkçası. Şu anda destek seviyesine doğru gitmeye başladık Bitcoin'de. Acaba Bitcoin'de buradaki destek seviyesini kıracak mıyız yoksa buradan daha güçlü bir sıçrama mı alacağız? Bugün bunlar hakkında konuşacağım. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmanın tek şartları ise orijinal kanalımıza abone olup çanlarını açmak, Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açmak ve yorumlara herhangi bir şey yazmak. Yorumlara herhangi bir şey yazdığınızda otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Evet, artık grafiklere geçelim ve neler oluyor bir bakalım. Bitcoin'e 4 saatlik grafikte bir düşüş olduğunu görüyoruz şu anda. Çok büyük bir düşüş olmasa bile tek bir mumda %3'lük bir değer kaybı yaşadık. Şu anda ise Bitcoin gerçekten çok güçlü bir destek seviyesiyle karşı karşıya. Daha önceden bu destek seviyesine geldiğimizde daha güçlü bir şekilde yukarı yönlü bir sıçrama almıştık. Buradan alacağımız reaksiyona göre iki farklı işlem yapabiliriz. Buradan daha güçlü bir sıçrama alabiliriz ve bir long pozisyon açabiliriz. Veya buranın kırılacağını gördükten sonra burada bir short pozisyon açabiliriz Bitcoin'de. Öncelikle bunu konuşmak için günlük grafiğe geçiyorum. Günlük grafikte aslında bir yükselen kama formasyonu içerisinde olduğumuzu görüyoruz ve yükselen kama formasyonları ayısal bir formasyondur. Aşağı yönlü kırılmaları gerekir. Buradaki aşağı yönlü kırılım artık buradaki düşüşte mi gerçekleşecek acaba? Eğer buradaki yükselen kamada aşağı yönlü bir kırılım görürsek fiyat hedefimiz gerçekten çok çılgınca düşük. Burada aşağı yönlü fiyat hedefimizin 16.950, aşağı yukarı 17.000 dolar olduğunu görüyoruz. Gerçekten aslında şu anda düşük bir rakam bu. Burada bir short pozisyonu açarsak aşağı yönlü fiyat hedefimizi belirledikten sonra stop loss'umuzu her zamanki gibi %2 seviyesine koyuyoruz ve bu da bizlere gerçekten çok yüksek bir risk ödül oranı veriyor. Gerçekten güzel bir işlem, bu işlem alınabilir. Ancak buradaki işlemi alabilmemiz için buradaki destek seviyesini kesin bir şekilde kırmamız gerekiyor. Buradaki seviye kırılmadıktan sonra buradaki işlemi almanın hiçbir mantığı yok. Eğer buradaki destek seviyesi kırılmazsa ve buradan bir sıçrama alırsak yukarı yönlü bir long pozisyonu da açabiliriz. Bu long pozisyondaki hedefimiz direnç seviyesi olacaktır. Bu da 25.700 dolara falan tekabül ediyor şu anda. Ve yine burada aslında %2'lik bir stop loss kullanarak kendimizi sahte çıkışlardan koruyabiliriz. Stop loss kullanmak bu yüzden çok önemli. Gerçekten güzel bir işlem çıkıyor. Veya burada ikinci fiyat hedefimiz olarak yukarıdaki 28.000 direncini de kullanabiliriz. Ancak bu biraz daha riskli olur bizler için. Sizler de bu işlemleri açmak istiyorsanız aşağıya kaydırarak 13.000 dolardan fazla olan depozit bonuslarından benim bağlantılarımı kullanarak yararlanabilirsiniz. Aşağıda verdiğim borsa linklerini benim bağlantılarıma kayıt olduğunuzda 13.000 dolara kadar çıkan depozit bonuslarından yararlanabiliyorsunuz. 200 haftalık hareketli ortalama çizgisi de şu anda aslında 22.969 dolar seviyesinde bulunuyor. Ve bizler önümüzdeki haftada boğasal olarak devam etmek istiyorsak kesinlikle 23.000 doların üzerinde kalmamız gerekiyor açıkçası. Evet, buradaki kırılım hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşecek mi yoksa burada bir kırılım gerçekleşmeyecek ve buradan bir sıçrama mı alacağız? Yani buradaki hangi pozisyonları alacaksınız? Aşağıda bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet dostlarım, Market Spotter'ı Twitter'dan takip ediyor musunuz? Market Spotter aslında şu anda insanların yaptığı trade'lerin tamamen kaderini değiştirmiş durumda. Sadece Gala USDT paritesinde Binance'te bir ay içerisinde %174'lük bir kar sinyalleri verdi bizlere. 20 kaldıraç kullanarak bu karı %3500'e kadar çıkarmamız mümkündü. Evet, 20 kaldıraç biraz yüksek ve sizlere kesinlikle kullanmanızı önermem. Burada sadece örnek olsun diye var. Ayrıca Market Spotter'ı sadece belirli paritelerde değil, TradingView üzerinde bulunan bütün paritelerde kullanabiliyorsunuz. Kripto para var, Forex, hisse senetleri. Ayrıca aşağıya kaydırarak Market Spotter'ın sitesine gidebilirsiniz. Market Spotter'ın sitesinde çok daha fazla şeyi öğrenebilirsiniz. Ve beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'da gerçekten havalı şeyler paylaşıyorum. Satın aldığım NFT'ler, giriş yaptığım altcoin'ler gibi şeyleri burada bulabilirsiniz. Ayrıca bugünün videosunu aşağıya kaydırarak açıklama kısmında ekip arkadaşları arıyoruz. Evet, takımımızda yine ekip arkadaşları arıyoruz ve bunlara uygun pozisyonları aşağıdaki açıklama linkine bıraktık. Buradan hangi pozisyon size uygunsa onun formunu doldurmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta sanırsam görüşmelere başlayacağız. Evet, biraz da Ethereum hakkında konuşalım o zaman. Ethereum aslında buradaki yükselen destek seviyesinin üzerinde bulunurken yaşadığımız son düşüşle birlikte bu seviyenin de altına düşmüş durumda. Ethereum'da aslında son zamanda bir higher high de gördük. Bir önceki tepe noktası olan 1790 dolar seviyesini 1818 dolara kadar çıkarak kırmayı başardık. Ethereum'da aslında böyle bir hareket görmek gerçekten sevindiriciydi. Yükseliş için gerçekten ümit verici bir hareket bu. Ancak şu anda Bitcoin'deki hareketlere de bağlı olarak Ethereum'da düşüş başladı ve çok önemli bir direnç seviyesinin altında bulunuyor şu anda. Şu anda bulunduğumuz direnç seviyesi aslında Ethereum için çok kritik. Çünkü bu direnç seviyesi aslında Mayıs 2021'den beri bizlerle. Bu seviyeyi daha önceden çok önemli şekillerde destek olarak kullandık ve biliyoruz ki geçmiş sefer destek olarak kullandığımız bir şey bu sefer önümüze direnç seviyesi olarak çıkabilir. Şu anda gerçekten Ethereum'da Bitcoin'de çok kritik pozisyonlarda bulunuyor. Bitcoin buradaki yükselen kama formasyonunu aşağı yönlü kırabilirse 16.000 seviyelerine kadar düşebiliriz Bitcoin'de. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Açıklamaya kaydırarak aşağıdaki bağlantılara bir göz atmayı unutmayın derim sizlere. Gerçekten çok güzel şeyler çıkabiliyor oradan. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.